Bu videoda Yasmin doğum kontrol hapı hakkında en çok merak edilen on bir soruya yanıt vermeye çalışacağım. Bu videoyu faydalı bulursanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yasmin nedir, nasıl etki eder? Yasmin, östrojen ve progesteron hormonlarını içeren bir kombine oral kontraseptiftir. Temel etkisi yumurtlamayı engellemek, rahim ağzındaki mukusu kalınlaştırarak spermin rahime ulaşmasını zorlaştırmak ve rahim iç yüzeyini hamilelik için elverişsiz hale getirmektir. Yasmin nasıl kullanılmalıdır? Blister paket üzerindeki gün sırasını takip ederek her gün aynı saatte bir tablet alın. yirmi gün boyunca devam edin, ardından yedi günlük ara verin. Bu arada adet kanamasına benzer bir kanama yaşayabilirsiniz. sekizinci günde yeni blister pakete başlamayı unutmayın. İlk kez Yasmin kullanacaklar ne yapmalı? Eğer doğum kontrol hapına ilk kez başlıyorsanız, adetin ilk gününde hapı alarak başlayabilirsiniz. Bu yöntem hemen koruma sağlar. Adetin iki ila beşinci gününde başlanırsa, ilk yedi gün boyunca ek bir korunma yöntemi kullanmanız önerilir. Yasmin'in yan etkileri neler olabilir? Yasmin'in yan etkileri genelde hafiftir ve çoğu kişi tarafından iyi tolere edilir. En yaygın olanlar baş ağrısı, göğüs hassasiyeti, ruh hali değişiklikleri, mide bulantısıdır. Ciddi yan etkiler nadiren görülür ve genellikle pıhtı oluşumu ile ilişkilidir. Bacaklarda ağrı, nefes darlığı veya görme kaybı gibi belirtiler fark ederseniz hemen doktora başvurmalısınız. Yasmin kilo aldırır mı? Yasmin bazı kişilerde su tutulumuna neden olabilir ve bu durum geçici bir kilo artışı olarak algılanabilir. Ancak hormonal doğum kontrol haplarının kilo üzerinde doğrudan bir etkisi olduğuna dair güçlü bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. Yasmin kullanımına ara vermek riskli mi? Hap kullanımını bırakırsanız doğurganlık hızlı bir şekilde geri döner. Ara vermek hamilelik riski doğurabilir. Ayrıca adet düzensizlikleri yaşayabilirsiniz. Ara vermek istiyorsanız doktorunuza danışmanız önemlidir. Yasmin'in bir dozu unutulursa ne yapılmalı? Eğer hapı almayı on iki saatten az bir süre geciktirdiyseniz hemen alın ve sonraki dozu normal saatinizde alın. Ancak on iki saatten fazla zaman geçmişse ek koruma yöntemleri kullanmalısınız. Yasmin adet döngüsünü nasıl etkiler? Yasmin adet döngüsünü düzenler ve genellikle kanama miktarını azaltır. Bu durum aşırı adet kanaması olan kişiler için faydalı olabilir. Emziren anneler Yasmin kullanabilir mi? Emziren anneler Yasmin kullanmamalıdır çünkü östrojen içeriği süt üretimini azaltabilir. Bunun yerine sadece progesteron içeren mini haplar tercih edilmelidir.
Yasmin diğer ilaçlarla etkileşir mi? Evet, bazı ilaçlar Yasmin'in etkinliğini azaltabilir. Özellikle antibiyotikler, epilepsi ilaçları ve sarı kantaron dikkat edilmesi gerekenler arasındadır. Herhangi bir ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışınız. Yasmin'i kimler kullanmamalıdır? Yasmin pıhtılaşma bozuklukları, kontrolsüz yüksek tansiyon, migrenin belirli türleri, karaciğer hastalıkları veya gebelik şüphesi olan kişiler için uygun değildir. Sağlık durumunuza göre doktorunuza danışarak karar verin. Yasmin hakkında en çok sorulan soruları yanıtlamaya çalıştım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.